Selam dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Umut Kerem. Arkadaşlar bugün Left 4 Dead 2 fedakarlık atıyoruz. The Sacrifice. Evet, bugün yanımda sadece Hüseyin var. Hüseyin'le oynuyoruz. Niye diye soracak olursanız
Seni hiç alakadar etmez.
Elis kim lan?
Elis yok ki.
Elinde
Oğlum Elis yok ki.
Riders on the storm. Riders on.
Abi copu alacağım, vuracaksın ağızlarına, akıllanacaklar.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Abi ben ne kadar golsuzum bu hakikaten bu oyunda ya. Ben bayağı golsuz zaten. Bana tipe bak.
Yaktım her yeri.
Tipe bak, çay demliyor.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Yok beni yapmadın.
Oy, Sübüdür'ün ağzına vurdum çok.
Uzun atlama yapıyorum oğlum.
Uzun atlama ama azıcık değdi bana.
Bu anam bana bir şeyler oluyor. O ne lan?
Ananı satayım bomba. Ay boşa kustum ha.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Senin kafanı. Bana sıkmayın, bana sıkmayın. Ne avradını? Allah! Onun avradını Charger.
Umut Charger.
Ay başına bir tane vurdum Charger'ın.
O beni kim vuruyor? Ne bekliyorsunuz kardeş?
Allah! Korktum lan.
Bırak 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 bırak.
O iki tane benzin var la burada.
Tamam tamam. Ne yapacaksın oğlum benzini?
Karım Roma'yı da yakarım. Biz yakarız.
Abi gelin.
Roma'yı da yakarız.
Gelin lan.
Roma'yı da yakarız.
Oğlum hangi ara gece oldu lan? Oyunda bir anda gece oldu.
Başına vurdum. Adamın
Gözümün önüne geldi lan zombi. Dur ben balta alayım şuradan ya.
al bakalım ben balta.
İkili tabanca var kanka, istersen al.
Yok ya, benim copum var. Copla kodumu oturturum yapıyorum.
Ben de şey alayım ya.
Gel kanka.
Ne oluyor lan? He?
Aa
Ne oluyor lan? He? Anası.
vagonun kapısını aç. Kanka vagonun kapısını açınca tank mank gelecek ha. Onun için ben benzin aldım. Copla vuracağım ağzınıza. Onu istiyorsunuz ya hepiniz. Oo bile bak.
Oğlum Umut'u vurdum.
Direkt bana vurdun lan. Hain kostok.
<laughs>
Bekle kanka şimdi. Şimdi şuraya bir tuzak kurmam lazım.
Dur. Ben şunu kanka dur.
Ananı avradını.
Spiderman lan o.
Tank var bu arada. Hüseyin. Tankla mücadeleye hazırlan.
Oğlum onu neye alıyoruz ya?
Kaç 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 kaç.
Umut.
Kaç kaç, yaktım oraları hep. Ben de yakarım. Herkes yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi. Lan bu kim?
Oo, Francis'e vurdu. Aa, Francis'in içinden geçiyor tank.
Aa, öleceğim.
Avradını, ananı avradını, ananı avradını. Aa, tank öldü lan.
Yo. Ben de vurdum hacı.
Oğlum bir kere benzini yakan benim.
Abi. <laughs> Çekemiyor beni.
Francis'i kaldırıyorum. Ananı canı yokmuş lan.
Charger lan.
Charger'ı öldürdüm ben. Acaba diğer vagonun kapısını açınca bir şey olacak mı?
Seni hiç alakadar etmez.
Basayım bir.
Ben de bastım abi.
Sen de bir bas canı.
Kanka mermi falan var mı?
Abi şimdi.
Mermi. Neyse.
Yok kanka. Şey oto al oto. Oto güzel ya.
Aç bakayım, aç bakayım. Açın kapıyı.
Bakayım ben buradan mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Ha buradan gideceğiz herhalde.
Aa, burada burada burada.
Ha.
Gel. Buradan iki vagonun arasından şekil bir şekilde geçeceğiz.
Ne var? Ne geliyorsunuz kardeş?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Seni hiç alakadar etmez.
Ananı. Ananı, Hunter Hunter Hunter.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ah be. Hacı beni götürüyor bu jockey. Oğlum Francis dibime girdi, öldüremedi gene. Senin ağzını burnunu.
Aa, harbi. Gidelim haydi. Gel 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 gel. Oradan değil oğlum.
Aha burada Molotov var.
Molotov.
Umut beni hiç.
Burada bir yerde cadı olması lazım.
Gel gel Umut. Umut sen de oynamış. Önceden oynadın herhalde bu oyunu sen.
Ananı avradını.
Ne oldu lan? Umut sen nereye gidiyorsun kanka?
Kaçma lan. Oğlum buradan gidiyoruz ya.
Ya buradan mı gel? Aha piknik tüpü var orada dur. Ha Umut aldı. Onu ne avradın orada ne var? Ne geliyorsunuz lan?
Ne bağırıyorsunuz lan?
Odun mu oturtturur vallahi. Çıkın lan.
Look out.
Hayırdır? Evet.
Ananı bomber ya.
Ice.
Ananı avradını patladım.
Hop. Aha şurada pompalı var. Şurada şey var, tamam.
Abi abi acil acil bana yardım lazım Hüseyin. Ya yürü git ama ya.
Ben diyor. Arkandayım diye. Gel Umut gel.
Hüseyin. Dolandırıldın.
Va! Dolandırıldım va! Va!
Kimi dolandırdın?
Sen dolandırıldın.
Ben kimi dolandırdım?
Ha, burada şey var ha, onu al bakayım. Ananı Jockey pusu kurmuş. Ay havada vurdum.
Çakı.
Hunter da var orada. Geçmiş olsun.
Oh ben de havada vuracağım da vuramadım.
Dedim ben sana Hunter var diye. Ha burada Spider oluyor genelde.
Yok abi. Aa orada da ben. Ama bu ne lan?
Yokmuş la. Gel gel gel.
Keskin nişancı.
Gel gel buradan gideceğiz.
Nereden gideceğiz?
Buradan buradan gel, camı kırdım.
Allah.
Aa bomber.
Burası.
Aa boşa kustu. Mal.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Da.
Sen kimi vurduydun? Allah düştün aşağı.
Aşağı düşeceksin zaten.
Geç ben ağzını burnunu dağıtırım senin.
Haydi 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 haydi. Gir bakalım Francis. Hadi bakayım. Ne diyorsun? Aa ben seri pompalımla mutluyum ama mermisi az. Heh aldım.
Orada mermi var, mermi var orada.
Tamam tamam tamam.
Really it? We're gonna run away to some island?
Haydi.
Bir dakika benim oyunun 2 saat yüklenmiş.
Job yerine de bir golf sopası alınır be.
Neyin yerinde?
Seni hiç alakadar etmez.
Haydi.
Aa, zaten golf sopası var mı burada?
Vardı, ben aldım.
Şey var, balta var bende ya. Gerek yok.
Job var yerde, job var.
Job mu var?
Ha job bıraktım.
Ben jobu nereye mi koyayım kanka ya?
Vallahi anlayan anladı.
Come on bitch.
Come on fight me man.
Ananı tank var. Ananı avradını kaç. Kaç ananı avradını.
Oo tank. Hüseyin sana kodumu oturturum yaptı mı bu?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ananı satayım. Oğlum çok pis vuruyor.
Ananı avradını bana geliyor.
Gel gel. Vallahi siz uğraşın.
Aa, aa beni köşeye sıkıştırdı.
Ha.
Aa öldü. Ananı satayım, bütün her şey burada lan. Charger var, Smoker var.
Ne bakıyorsun lan?
Bir Spider çıkmadı anasını.
Tank. Kardeşim burada çay mı içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Seni hiç alakadar etmez.
Aa.
Birader hayırdır? Kardeşim rahatsız etmedik inşallah.
Çok fena rahatsız ettik bence. İçlerinden geçiyoruz şu anda çünkü.
Hayırdır lan? Ne bakıyorsun oğlum?
Ananı avradını. Ananı avradını içer.
Hadi gel. Sen de gel, sen de gel. Onu satayım. Bomber var lan. Ananı avradını. Ya bomber gibi var ya.
Hüseyin
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Seni oha.
Gusmuk mu oldun? Hüseyin Gusmuk. Aa, buraya bir tane molotof attım. Ben yanıyorum vallahi.
Umut ne yapıyorsun? Umut yanıyoruz kanka Umut ne yapıyorsun?
Hüseyin ben yanmıyorum kanka. Geçmiş olsun.
Delirtme beni. Delirtme beni.
Haydi haydi. Bomba atar al.
Nereden gideceğiz abi?
Bomba atar almam. Herhalde buradan gideceğiz.
O bomba atıcı var lan. Bomba atar var dur.
Buradan buradan. Ananı avradını, burada ateş var.
Nerede?
Burada cadı olması lazımdı. Ananı katana var.
Ateş mi vardı? Aha.
Katana var, çaldım. Golf sopası bıraktım.
Neyse ben de bu ne lan? Allah razı olsun.
Mermi var mı hocam?
Bakayım.
Oy mermi var işte bu be.
Aha Umut, aha Umut piknik tüpü var burada. Umut burada iki tane piknik tüpü var.
Kanka sen al. Ben katanamla mutluyum.
Ben piknik tüpü seviyorum ya.
Senin ama var ya katanayla başını. Hüseyin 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 beni patlatacağım.
Umut kaç oradan Umut.
Beni patlatacağım. Patlat patlat patlat. Patlat patlat.
Onu ne avradını? Aha herifler geliyor Umut. Ananı.
Zombiler suya girebiliyor muydu la?
Oğlum su. Oğlum alev suda söner lan. Alev suda sönmüyor. Daha çok hararetleniyor lan bu.
Olabilir. Ananı satayım spider.
Belki benzindir onun yerine.
Onun avradını ölmedi lan.
Dur dur ben buna şey vuracağım. Umut dur.
Ay canım az. Ben bir kit basayım, beni koru. Haydi gidelim.
Sen hayırdır? Francis.
Ananı buranın kapıları falan açık lan.
Öldürürüm seni.
Biz... Ananı cadı var. Ediyor. I think I'm your witch diyor bak.
Oğlum ara sıra şu caddeye üzülüyorum ya.
Korkuyorum.
Grenades here.
Grenade here.
Ha bu cadde illa birisi. Kanka sen önden git.
Anana Hunter var, Hunter var.
Hayır.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Sen ne oldun? Sen ne oldun? Sana bir şeyler oldu ikinci kata çıkandan geri.
Spitter! She's getting up.
Cadı nerede abi? Cadıyı triggerlamayalım da.
Ne bileyim abi. Ne var?
And I wish you were gonna sit still much longer.
Ne bak?
Ananı.
Ölsün ölsün boş ver. Lan yürü git. Lan yürü.
Katanayla keserim abi adamı. Zoe'yi kaldır, Zoe'yi kaldır.
Ana satayım ben Zoe'ye vuruyorum lan.
Ne vuruyorsun lan?
Zoe.
Aa, buradan yukarı mı çıkmamız lazım?
Bilmiyorum abi.
Çıktık.
O ben buradan nasıl aşağı ineyim he?
Ay gel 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 gel. Burası burası, tam hatırladım ben.
Nasıl hatırladın?
Gravel here.
Ha sen oyunu ezberledin mi? Hele burası değil.
Oğlum ben bu oyunu çok bitirdim.
Look, the crows alerted the zombies.
O Allah razı olsun, Allah razı olsun Francis. Ha dayan biz gelecek sonra. Sen ilkten öl, biz sonradan ölmeye geliriz.
Okey.
Abi neymiş burası ya?
Ben yıkılmam.
Aç kalırım. Oğlum bu ne biçim bir merdiven lan?
Beni hiç alakadar etmez.
Allah. Gelin gelin.
Haydi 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 haydi. Haydi Hüseyin, Hüseyin haydi.
Gel gel.
Spider. Ananı kustu. Ananı ben cadıyı çıldırttım. Cadı burada.
Umut sen.
Sıçtık. Bunun avradını. Hüseyin helal lan. Cadı bana vurdu dedim ha. Cadı bana vurmadan kes.
Umut ölür. Ölüyorum. Ölüyorum, kurtarın.
Kurtardım seni.
Ha ben buradan nasıl çıkacağım bir daha?
Kanka çıkma yeri var. Çıkma yeri koymasa adamlar niye koysun buraya?
Aa Zoe aşağıya düşüyor lan. Zoe ölecek. Lan yürü git lan. Yürü git lan.
Smoker çekmiş lan.
Gel.
Bekle kaldırıyorum ben.
Olsun.
You don't look so good.
Aa buradan yol var Umut gel.
We don't get you some first aid, you're not gonna survive another hit like that.
Hüseyin ağrı kesici bas bakayım.
I hear a smoker.
Al bir tane daha verdim sana.
Ne arıyorsun? Abi ben burada sıkıştım ha.
Gel gel, zaten yolumuz buradan kanka, buradan gideceğiz.
Ya Smoker'ı orada bırak salak su.
Weapons!
Ona da bu dili.
Aa burada kit var. Aldım, çaldım.
Bu da adama devamlı dil atıyor ya.
Aa ben katanayla çok mutluyum ya.
Ben de baltayla. Ne kadar, her ne kadar ağır olsa da yani yürü git bir ya peşimden. Ana satayım yanlışlıkla Francis'e vurdum. Yani zombi zannettim bunu.
Anana burada tank mank. Ananı smoker. Ananı jockey jockey jockey. Vur vur vur. Gel gel, benim olduğum yere gel.
O Francis'e bak nasıl kaçıyor çıkıyor. Ay Doğan'a bak.
Ananı charger.
Doğan.
Ananı avradım.
Doğan beni delirtme. Gel lan gel. Lan lan. Lan oğlum gel. Oğlum bu Charger gel seninle oyun oynadım.
Onunu yanlışlıkla katanayla vurdum ağzına ha.
Gel.
Geber. Haydi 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 haydi. Ananı son 8 mermim. Allah'tan sığınağa geldik.
There's a safe house!
Abi bak bana şey bırakın kanka. Bana Allah aşkına. Abi bana şey bırakın.
Ağlama be!
Ağlama be!
Ağlama be. Lan oğlum ben burada
Beyler ben bir tane aldım.
Let's get inside.
Ağlamayın hemen. Ben bir tane aldım, daha almam.
Bir dakika ben alayım, ben de alayım, ben de alayım. Dur.
Haydi Zoe ya.
Hah ben de aldım.
Haydi ya.
Oh God. I'm gonna.
O da bot, o da bot. Ne fark ediyor? <laughs>
<laughs> Haydi beyler, son yer. Son yer. Bu arada kim arkadaşlar aramızda kim en fedakar?
Hadi bakalım.
Seni hiç alakadar etmez.
Kendine çok güveniyor.
Benim. Kanka ben seni o ters yönden gidiyor zannettim. Bizim olduğumuz yönden geliyor zannettim.
Ben sana beni takip et diyorum, beni de takip etmiyorsun.
Yürü git lan. Yürü git lan buradan. Yürü git lan peşimden.
Hüseyin yanlışlıkla seni kesiyorum ama.
Kapıyı tutuyorum ben.
Abi Zoe'ye bir can basmak lazım beyler ya.
Olsun.
Bu
Lan yürü git ya. Yürü git be. Allah Allah.
İkide bir ölüp ölüp duruyor bu Goldbaş ya. Hüseyin başlat kanka sen.
Başlattım ben.
Sen başlat sen. Bende can yok abi bir kere.
Ha burada yerde molotof da var. Haydi haydi haydi, seri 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 seri.
Abi ha bu buradakini şey açalım da abi şey yapak
Onu aç, onu aç, onu aç.
Hüseyin aç aç aç.
ondan sonra.
Onu aç direkt. Sonra hep beraber yukarı gidelim beyler.
Buradan gelin.
Aynen yok abi hemen gitmeyelim. Önce charger marger'ı falan öldürek abi.
Kanka ben gittim bile.
Haydi haydi haydi. Haydi gidelim, haydi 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 oğlum, tank gelecek yoksa ya, haydi.
Smoke'u bir tane öldü.
Mutaydı kanka biz seninle gidelim.
Doğukan neredesin?
Ben de buradan gidiyorum. Ben arkadan gidiyorum.
Ha tamam kanka. Dikkat et ölme de. Tamam sen aç.
Ben başlatıyorum, ben başlatıyorum kanka, beni korun.
Ben koruyorum. Ben koruyorum. Tamam haydi aşağı gel. Haydi haydi buradan aşağı aşağı aşağı.
Ben de.
Doğukan gel gel gel. Aşağı kanka. Beyler gelin buraya. Burada savunalım hemen. Onun avradını, tank nerede?
Aa,
Hüseyin arkanda, orada arkadan geliyor beyler. Sıkın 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 sıkın.
aga ilk önce tank. Pilotu oynasak tankı alırız dördümüz birden de.
Abi o arkamdaki kim? Lan Zoe yürü git ya.
Aa öldürdük öldürdük öldürdük. Beyler haydi iki tank daha gelecek ondan sonra şey.
Vermiyor. Aa, geldi geldi geldi. Geldi.
Aa mala bak. Onanı. Hüseyin kaç kaç.
Abi yürü git arkamda. Abi arkamda bir öyle bir gıcık oldum
Onun
Aa öldü öldü öldü.
ki ya.
Zoe kaldır lan.
Abi var ya seni döverim abi.
Zoe.
Oğlum benim mouse sapıttı.
Ananı beni çekti, beni çekti Doğukan. Hah, helal beyler.
nereye gidiyoruz?
Abi ben... Ananı burada tank var. Benim yanımda tank var beyler. Ananı avradını.
Kanka daha nereye gidiyoruz kanka?
Geliyor geliyor geliyor.
Sıçtık sıçtık sıçtık. Abi beni buraya aşağı attı. Ben bilerek inmedim ki. Doğukan'a bunu almamız lazım kanka. Yoksa sıçtık. Ananı avradını.
Ay çok pis vurdu.
Beyler sıkın sıkın sıkın. Helal be.
Heh.
Beyler seri. Seri hemen Zoe'yi alıp yukarı çıkıyoruz.
Okay, I'm here.
Durmuyor burada.
Zaten köprü inecek şimdi.
1 second.
Ben açıyorum abi. Ben açarım abi sizi.
Aga gelin burada.
Haydi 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 haydi.
Bir dakika.
İnmiş inmiş inmiş.
Herkes yukarı çıksın beyler.
Attım ben.
Tamam. Bana sal makineliği. Haydi haydi herkes yukarı çıksın.
Çıktım çıktım çıktım.
We're almost out of here.
Aha açtım. Beyler bende bende. Taramalı bende.
Ben soldayım.
Tam taramalı sen de. Tamam abi ben gidiyorum açmaya, tamam mı?
Ananı avradını, bomber var arkamda. Onu tutun ya. Kustu.
Nerede?
Arkanda aşağıda kanka, aşağıda. Doğukan onu indir sen. Abi arkamdaki kim yemin ediyorum ki.
Abi bana biri can basabilecek var mı ya? Doğan bana can bassana kanka.
Beyler, beyler, beyler ben aşağı inip şey yapıyorum.
Açamayayım.
Ben aşağı inip durduruyorum.
Yok.
Fedakarlık bende.
Aha tank geldi bu bizim buraya.
Abi beni niye iyileştiriyorsun?
Mal dedin ya iyileştim diye.
Arkamı şey yap. Oğlum ben aşağı gideceğim diye yaptım.
Ne oldu?
Evet. Ve bu da buraya kadar.
Bitti mi?
Evet.
Bitti. Ölenler. Umut.
Oğlum bölümün adı boşu boşuna fedakarlık değil. Yani. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün de yine fedakarca davrandık. Sizleri seviyoruz.
Ne yapayım?
Az bir sus, az bir sus. Videodan çıkayım, az videodan çıkayım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.